Bir havalimanında A, B ve C firmalarının uçakları yolcu taşımaktadır. Bu üç uçak firmasının bir sene boyunca satılan bilet sayısı dairesel grafik ile, bakınız satılan bilet sayısıymış. Boş koltuk sayılarının toplam koltuk sayılarına oranı yüzdesel olarak onun sütun grafiğinde gösterilmiş. Bir yıl boyunca B uçak firmasında bin beş yüz yolcu koltuğu boş kalmış. B'nin sayısı bin beş yüzmüş. Bilet alan tüm yolcular uçağa bindiğine göre A ve C uçak firmalarının toplam kaç koltuğu boş kalmıştır? Şimdi bakınız B'nin yüzde onu boş kaldı. Yani yüzde onu B için konuşuyorum. bin beş yüzmüş. Bu durumda B'nin satılanı ne olmuş olacak? yüzde doksanı. B'nin satılan koltuk. dokuzda çarpacağım. yüz otuz beş yani on üç bin beş yüz oldu arkadaşlar. B on üç bin beş yüz. Burada da şöyle mi gidelim yoksa dereceden mi gidelim? Dereceden gidelim hadi. A'yı bulalım. yüz elli derecemiz şu an on üç bin beş yüz olduğunu bulduk. Buradan doksan dereceyi bulalım. Kimi bulmuş olacağız? A'yı bulacağız. Buradan X'imiz, hatta A diyelim şuna. A'mız doksan çarpı on üç bin beş yüz bölü yüz elli. Şuradan birer sıfır sadeleştirdik. on beşe bölsek ne yapar? dokuz, yani doksan dokuz çarpı dokuz seksen bir, sekiz bin yüz oldu bizim A'mızın satılanı. Aynı şekilde devam edelim. yüz elli, doksan, iki yüz kırk, buraya yüz yirmi derece kaldı. Yine bulalım. yüz elli derecemiz on üç bin beş yüz ise yüz yirmi derecemiz C'dir. Buradan da C'miz ne gelecek? yüz yirmi çarpı on üç bin beş yüz bölü yüz elli. Sadeleştirdim. Şuradan da sadeleştirdim. doksan dokuz çarpı on iki yüz sekiz, iki sıfır koydum. on bin sekiz yüzmüş C'miz. Şimdi bizden ne isteniyor? Ee, toplam kaç koltuğu boş kalmıştır? A ve C uçak firmalarının toplam kaç koltuğu boş kalmıştır? Şimdi on bin sekiz yüz C için konuşalım. on bin sekiz yüz dolu, yani yüzde seksen, ama boş kalan ne kadar C'nin yüzde yirmi beşi. Buradan bir daha orantı kuruyorum. C için diyorum ki yüzde sekseni, yüzde sekseni on bin sekiz yüz ise bize yüzde yirmi beşi soruluyor C için. yüzde sekseni Özür dilerim, yüzde yetmiş beşi, çünkü dolu kısım yüzde yetmiş beşi yanlış söyledik. yüzde yirmi beşi boş olduğuna göre yüzde yetmiş beşi dolu. yüzde yetmiş beşi on bin sekiz yüz ise yüzde yirmi beşi üçte biri olduğuna göre üç bin altı yüz. C için. Şimdi bir de kim kaldı? A. A'nın bakıyorum sekiz bin yüz, yüzde yirmisi boş. Bu durumda yüzde sekseni dolu. yüzde sekseni sekiz bin yüz ise yüzde yirmisi soruluyor bize. dörtte biri. dörtte biri de ne yapar? sekiz bin yüz ikiye böldüm. Ee, dört bin elli, onu da ikiye bölersem iki bin yirmi beş yapar. üç bin altı yüzde de iki bin yirmi beşi toplarsak beş bin altı yüz yirmi beş, yani D şıkkı.